Hepinize merhaba arkadaşlar. AYICIKCOY kanalına hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight Mobile oynayacağız. İyi seyirler. Bu sefer yanıma kit almayı ihmal etmedim. Çünkü geçen bölümde kit olmadığı için çok bir şey yapamamıştım. Yaralanmıştım, arkadaşı da bulamamıştım. O yüzden bu sefer kit alayım dedim hemen yanıma. Bugün inşallah geçenki gibi olmaz. Kazanabiliriz. Ben yine jeneratör yapacağım. Ama bilmiyorum yani, belki bizimkiler yapmayabilir ama en azından katil oyalasalar bile ben bütün jeneratörleri yapabilirim. Belki bana bir kişi daha yardım edebilir de. Ben oyunu çok bilmediğim için şimdi normalde şu aşağıdaki simgelerden katilin kim olduğunu anlayabiliyorsun. Ama ben şimdi karakterlerin özelliklerini çok bilmediğimden ötürü hangisi olduğunu tahmin edemiyorum. Birkaç tane karakter biliyorum zaten. Bir tanesi oyunun başlangıç karakteri. Bir tanesi de şu hillbilly olan testereli. Tek onları biliyorum zaten. Harita güzele benziyor. Katilden kaçabileceğimi düşünüyorum. Yine açık yerleri var ama yine de geçen haritaya kıyasla daha iyi. Neyse, bizim bir arkadaş geldi. Hızlıca yaparız bunu. Bunu yaptıktan sonra şu arkamdakini de veya şu yanımdakine gideyim. Ya ben biraz da ortalara doğru gitmek istemiyorum derken sanki katilin şeyini aldım. Ben biraz ortalara doğru gitmek istemiyorum çünkü orta biraz daha menzile daha yakın. Katil daha rahat bulabilir beni diye ben çoğunlukla kenarlarda geziyorum. Şuraya gidelim. İnşallah arkadaş da gelir buraya. Göremiyorum onu ama. Şimdi katil gördü büyük ihtimalle yerini. Jeneratörü yaptık diye. Katil gelirse şu ağaçların arkasına saklanabilirim. Herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Arkadaş da geldi zaten. Keşke gitmeseydi. Diğer jeneratörümü yapmaya gitti acaba. Ya bana şey daha hızlı geliyor. Böyle bir jeneratörü iki kişi yapmak sanki iki jeneratörü ayrı ayrı iki kişi, bir ayrı ayrı bir kişi yapmaktan daha hızlı gibi geliyor. Katil yakında ama.
Evet, arkadaşlar geldi zaten, belli katilin yakında oldu. Şurada saklanacağım. Gördüm. Onun beni göreceğini düşünmüyorum. Kurtulduk galiba. Şu eski jeneratörün yanına gideceğim. Onu bir yapayım. Ya şu an etrafımızda zaten tüm jeneratörler. O yüzden bir sorun olacağını düşünmüyorum. Katil zaten vurmamış da bunu. Ya eğer katil olarak video atmamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Ya katil oyunu ilk başladığımda oynuyordum ama sonra sıkmaya başladı. Sonra masumları oynamak daha eğlenceli geliyor. Çünkü yani evlerden katil çok yavaş geçiyor mesela duvarların arasında ama bu hemen hızlı hızlı atlayabiliyorsun falan. Hem çok katilim olmadığı için bir Hillbilly var. Şu testereli olan. Bir de Trapper var tuzaklı olan geçen videodaki. O ikisi var zaten. Onlar da çok zevkli çarlar değil yani. Hero'lar değil. Kişisel söylüyorum bunu tabii ki de. Şimdi yorumda linçlemeyin yani beni. Ya ben şu bıçak atan katili çok oynamak istiyorum. Ona da şu an para biriktiriyorum. Onu almayı düşünüyorum. Evet, katil burada. Katilin ne özelliği olduğunu bilmiyorum. Kaçmaya çalışacağım. Evet, çok şansa geçtik ama oraya. Ya bu karakterin özelliği bilmiyorum ama arkadaş yanımda yaralı ama inşallah kaçabilir şimdi, adamın ölümüne sebep vermek istemiyorum. Neyse, kurtulduk galiba. Burada yavaşlayayım. Çok ses gidiyor. Şöyle bir eğileyim. Bizim arkadaşlar yapıyormuş bunu zaten. Şöyle toplayalım. Katilin özelliğini bilen yorumlara yazsa sevinirim.
Şunu yaptıktan sonra açıyoruz. Ya bu tip haritalar daha zevkli oluyor. Çünkü kaçabiliyorsun yani katilden daha rahat şekilde. Bunu da yapacağız zaten birlikte. Hiçbir arkadaşımız düşmemiş. Sadece yaralı var bir tane. Yine tabii ki de arkadaşlar yanımıza getirdi onu. Neyse, katil ben kaçabileceğimi düşünüyorum. Ben hala özelliğini anlamadım. Görünmez mi oluyor acaba bilmiyorum. Çünkü bir anda geldi yanımıza, hiçbir şey anlamadık. Sanki görünmez oluyor gibi geliyor. Şuraya bir yere pussam aslında. Totemi yapayım. Ya bu totemlerin de ben ne işe yaradığını bilmiyorum. Yapıyorum ama. Yine bilen biri varsa yorumlara yazabilir. Ama yani olumsuz bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani öyle yapıyorum. Şuna gideyim. Bir arkadaş jeneratör yapıyor. O da ayrıldı jeneratör yapmaktan. Şöyle ses vermeden gideyim. Üçlü şekilde yaparsak çok hızlı biter. Evet. Gerçi maşallah dediğimiz bak bir dakika olmadı bak. Bir dakika olmadı. Bir dakika içerisinde maşallah dediğimiz direkt gitti. Orada durmak istemiyorum. Katilin özelliğini bilmiyorum çünkü.
Şu uzaktaki jeneratöre gitsem sanki daha mantıklı gibi gelmeye başladı. Şöyle kenarlardan kenarlardan. Ortaya asla gitmeyeceğim. Şöyle. Arkadaş dursa aslında iyileştirirdim onu ama. Çünkü bağırıyor, bu sefer katil daha çok yerimizi görebiliyor. Ve katil geliyor. Bitirebilir mi? Tabii ki de bitiremedim. Saklanayım dedim. Ve gördü. Ya bizim takım da keşke jeneratörü yapsa yani. Çünkü zaten katil bizi kovalıyor. Hiç kimseden jeneratör yapma şeyi almıyorum. Herkes acaba birbirinden mi bekliyor bilmiyorum ben de. Şu jeneratöre gideyim. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu da şöyle söyleyeyim dedim. Biz bunu yaparız şimdi de. Bizim bir tane arkadaşım peşinde zaten galiba. Bitiririz bunu hemen. Eğer farklı tarzda oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çoğunlukla Mobile Legends oynuyorum ama ara sıra Dead by Daylight de giriyorum. O yüzden onları da atayım dedim. Bir tane arkadaş geliyor buraya. Tamam, çıkış da yakınmış. Galiba sonunda kazanmış olacağız. Katil çok iyi değildi. Ama özelliğini de bilmiyordum yani. Sanki görünmez oluyor. Elimde çan var. Çanı çalmadan önce göremiyorum. Böyle toz bulut falan sarıyor. Görünmez mi oluyor acaba? Bilmiyorum tam net de. Burada burası çok güzel yermiş. Aşırı kullanışlı. Kapıyı açana kadar burada kalacağım.
Katilin özelliğini hala merak ediyorum. Katil şurada ama. Neyse. Şimdi belamızı aramayalım. Aa, bir anda geldi mesela. Aynen görünmez oluyor galiba. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bu kadar da bir an böyle bir şey diyeceğimi sandım ama gelmedi. İyi seyirlerdi. Bu kadar ne diyorum ben.